Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kıyır kıyır, çıtır çıtır bir simit, yani İzmirliler gevrek der, ondan yapıyoruz.
Kıyır kıyır ne ya?
Kıyır kıyır, yani çıtır çıtır, çok güzel.
Hmm.
Bir bardak suyumuzu
Bir bardak sütümüzü.
ekledik. Daha sonrasında bir yemek kaşığı değil iki yemek kaşığı <laughs> şekerimizi ve bir paket instant maya, yani bir yemek kaşığına tekabül ediyor.
<laughs> Evet.
Ekliyoruz. Yaş mayayla da yapılıyormuş.
Yaş maya da yarım yaş maya.
Ve sıvı yağ koymanız gerekiyor bir su bardağı. Biz yarım zeytinyağı koyduk.
Hayır.
Evet.
Yarım bardak zeytinyağı. Ya da bir bardağın yüzde yetmiş beşi kadar sıvı yağ.
Öyle mi?
Evet.
Usta o arkadaşlar.
İyice mayayı karıştırdık.
Çözülmesi için.
Evet. Şimdi beş bardak un atacağız ve üstüne tuzumuzu atacağız ki tuzu önceden atmayın ki mayayı öldürmesin.
Tuz mayayı öldürüyor mu?
Evet, katletti.
Bunu yeni öğrendim arkadaşlar.
Bir, ye- ça- e, bir tatlı kaşığı da tuz attık, gördünüz orada. Şimdi bunu da iyice karıştıracağız ama hamur bak mesela olmamış. Gördün mü? Onun için bir yarım su bardağı daha attık. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz çünkü unun markasından markasına bile değişebilir.
Evet.
Ba- koyduğunuz bardak belki de beklediğinizden daha fazla su koymuştur. Bunu iyice karıştırdık. Birazdan kıvamı gelecek zaten. Daha var, farkındasınız.
Ben un ekleyici olarak.
Ele eli bıraktığı zaman olay bitmiştir.
Yağlı bir hamur zaten.
Hı hı.
Yapışmaması gerekiyor.
Eli bıraktığı zaman tamamen hamur olmuş demektir. Güzelce sert sert eze eze.
Güçlü kaslarını kullanıyor burada.
Bak nasıl vuruyorum bak. Tamam bak oldu, gördün mü?
Aşırı. Benim sayemde bayağı kas yapmışsın bu arada.
Evet. Hamuru yoğura yoğura kas yaptırttın bana.
<laughs> Bu daha başlangıç.
Şimdi yılan taktiğine geçtik. Bunu böyle yılan şekline getiriyorsunuz ve çoğun yani eşit olmasına dikkat edin yani. Gramajlarının eşit dağılmış olmasına. Bakın şu an mesela orası kalındı. Ben açıyorum orayı. Gramajını ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunları kesip e, beze haline getiriyoruz.
Aynen. Aynen.
Öğrenmişim bir şeyler.
Evet, öğrenmişsin.
Arkadaşlar bana simit yapmayı da öğretti. Ben öğrendim.
Şimdi ortalama iki buçuk üç santim kadar genişlik. Gramaj olarak da yaklaşık doksan gram. Ta- hassas tartınız varsa bakabilirsiniz. doksan gram civarı.
Terazi olmasın o?
Hassas tartı. Aynı şey değil mi?
Terazi.
Hadi seni kırmayayım. Hassas terazi olsun.
Bugün de kırılmadık çok şükür.
Şimdi burada önce yuvarlıyorum. Sonra da başka bir teknik göstereceğim ki e, bu açmanıza aşırı yardım edecek.
Ben bu arada simidin nasıl yapıldığını bilmiyordum. Şekil verme kısmı çok arkadaşlar böyle e, beceri isteyen bir şey. Orayı da kesin izleyin yani oraya kadar.
Ve pekmezsiz bu arada. Pekmezi şart değil. Üzülmeyin yani.
Evet, pekmezi pay vermek zorunda değilsiniz.
Evet. Bahsettiğim tekniğe geldik. Şimdi hamurları yuvarlak koymak yerine bu şekilde birazcık ezerseniz, yuvarlarsanız, e, sizlere birazcık yumuşadığı zaman bağlamanızı daha rahatlık olacak açarken. Mesela şu anda görüyorsunuz, daha rahat açabilirsiniz.
Taktik bunlar, taktik. Başka kimse vermez size.
Her, her videoda başka taktikler. Ha?
Evet. Ne kadar bilgiliymişsin sen bu konularda.
Aşırı bilgiliyim, aşırı.
Evet.
Hamuru iyice uzattık. Yaklaşık otuz veya kırk santim olana kadar. Sonrasında, e, iki ucunu içine geçiriyoruz. Bir daha yapayım, görün. İki uçta kalan yeri, e, ortadan geçireceğiz. Bırakır mısın şunu artık? Öbürüne geç hadi. Uğraşma. Şimdi açtık, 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 açtık. Daha da açtık. Birazcık daha açmamız gerekiyor. Şimdi doladık. Gördünüz mü? İki ucu birbirine geçirip bağladık. İp gibi. Hamur zaten hamurun o uç kısımları birazcık daha ıslak kalsın. Ee, ya da orayı ellemeyin. Ya da gerekiyorsa bir suyla hafif bir uçlarını ıslatın ki birbirine geçsin güzelce.
Ne güzel taktikler bunlar.
Evet, öbür türlü kopar çünkü. Bağlanmaz. Mesela simidi birazcık daha büyük yapmak istiyorsun. Açarken kopar.
Sizin fırında yaptıklarınız daha mı büyük yoksa?
Yani normal fırında yapılan simitler daha büyük biliyorsun. Bu şu an yaptığımızın iki katı boyutunda. Çekip açarken uzatmak için kopar yani, öyle güzelce bağlanmazsa.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun sen?
sekiz.
Oo.
Her işi bilirim ben.
Bu işin ustası arkadaşlar. Başkasından böyle taktik alamazsınız.
Ama ilk, ilk hemen yapamıyor. Mesela yeni başlayan bir, yani ilk defa ev hanımı <laughs> olan kişiler yapamam diye şey yapmasınlar. Çünkü Kolay değil yani. Hemen el alışkanlığı olması gerekiyor bu işlerde.
Evet, ben bile zor yaptım.
Deneyerek. Aynen.
Ama yaptım değil mi?
Yani iş görürdü. Çektin mi kameraya? Göstermedin değil mi sen onu?
Ben onlara göstermedim ki.
Olsun, bir dahaki sefer artık.
Çünkü korktum arkadaşlar beceremem diye.
Şimdi sütümüz var ve susamımız var. Dediğim gibi pekmeze gerek yok. Pekmez varsa pekmeze banacaksınız. Pekmez içine biraz su koyup sulandırıp şu süt, süt gibi pekmeze bandırıp susama bandırıp o şekilde pişirebilirsiniz.
Pekmez olsa ne değişir?
Pekmez olsa tadı değişir ve birazcık daha e, çıtır olur.
Gerçekten.
Hı hı. Ve daha kızar, kızarmış olur.
Pekmeziniz varsa yapın arkadaşlar. Demek ki
Ama şu an bizim yaptığımız süt simidi. Daha tatlı.
süt simidi.
Evet, ismi süt simidi. Ya da beyaz simit diye de geçer.
Aa.
Şimdi birkaçına şey döktük.
Çörek otu.
Çörek otu döktük. Bir, bir, birçoğunu da susamlı yaptık. Şimdi fırına verelim.
Ve arkadaşlar kaç dakikada pişiriyoruz?
Yaklaşık yirmi dakika yüz doksan derece.
Alt üst fan. Tabii ki de.
Aynen, fanlı olsun daha güzel pişer. Mükemmel olmamış mı?
Ay.
Gel şimdi tadım. Tadım testi.
Bakalım nasıl oldu.
Sokakta aldığımız simitlerden daha güzel.
Cidden. Bakayım. Oha.
Değil mi?
Hmm, çok iyi.
O zaman başarılı.
Biz